Yaparız. Nasip olun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Radina billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve nebiyya. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim olan din gününün sahibi Allah'a, selam ve salat onun Resulü, son peygamber, dünya ve ahiret öncümüz, övüncümüz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul ve Nebi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan razı olanların üzerine olsun. Rabbimiz bizleri rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Rabbimiz bizlere hakkın tesisi, batılın iptali için mücadele etmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle her daim bize iman, kitap, sünnet üzere yaşamayı, son nefeste kelime-i şehadet buyuruna beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapayabilmeyi nasip ve müesser eylesin. Havaların ısınmaya başladığı şu zaman dilimlerinde rehavetin çöktüğü, insanların biraz daha nefislerinin azgınlaşmak mı deriz, coşması mı deriz, biraz daha insan üzerine rehavetin çöktüğü, şehvi duyguların biraz daha güçlendiği şu dönemlerde Müslümanların her noktada nefsine hakim olması, yaptığı işi Allah rızası için yapması ve yaptığı işin karşılığını Allah'tan bekleyerek yapması gerekmektedir. Bu yüzden duamız o ki Allah bizlere rızasına uygun amel işlemeyi nasip eylesin. Allah bizlere kabul edeceği salih ameller işlemeyi nasip eylesin. Çünkü kıymetli Müslümanlar, öyle ya da böyle, istesek de istemesek de bu dünya hayatı sona erecek ve bizler bir şekilde burayı terk edeceğiz. Bu noktada ne olursa olsun bizim ahde vefa göstermemiz, ahde vefa göstermenin imandandır olduğunu hiçbir zaman unutmamamız ve bu noktada kime karşı nasıl bir görevimiz olduğunu gerektiğini her daim hatırlamamız gerekmektedir. Kıymetli Müslümanlar, bizler şüphesiz ki ahde vefa noktasında en önemli bir numara Allah'a olan sözümüzün yerine getirilmiş olması gerekmektedir. Bizler Müslümanlar olarak ruhlar alemindeyken alemlerin Rabbi olan Allah'a bir söz verdik.
Rabbimiz bize sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bizler de dedik ki Ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Ve Allah bizlere nasıl bir kulluk imtihanından geçeceğimizi bize de göstermek, meleklerini de şahit tutmak için bizleri dünyaya gönderdi. Yiyelim, içelim, yan gelip yatalım diye değil. Ve mâ halaktul cinne ve insa illa liya'budun. Ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ayet-i kerimesi gereğince bizlerin Allah'a kulluk için yaratıldığını hiçbir zaman unutmamamız gerekmektedir. Bu noktada bir Müslüman olarak malıyla canıyla İslam'a hizmet eden, Allah için gerektiği yerde gerekli hamleyi yapabilen insanlardan biri olabilmeliyiz. Bizim için ahde vefa imandandır. Ve bu noktada en önemlisi bizim Allah'a vermiş olduğumuz sözü tutmamız gerekmektedir. Ondan sonra Resulullah Efendimizin bize emanet olarak bırakmış olduğu davasına sahip çıkmamız gerekmektedir. Ondan sonra annelerimize, babalarımıza, büyüklerimize ahde vefanın gereğini mutlaka mutlaka yerine getirmeliyiz. Bizim için ahde vefa getirmenin özelliği sadece ve sadece vefa semtinin ismidir olarak kalmamalı. Bizim için ahde vefa bir müminin en önemli vasıflarındandır. Bizler ahde vefa gösteren, verdiği sözde duran, verdiği sözde sadakat gösteren insanlar olmalıyız. Allah Azze ve Celle mümin kullarının vasıflarını sayarken Kur'an'da müminlere dair çok önemli vasıflardan biri olarak Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Verdikleri sözden asla caymadılar, asla kaymadılar. Kimileri de vardır ki sırasını beklemektedir. Kimileri var sözünü tuttu. Hz. Muhammed Mustafa başta olmak üzere Hz. Hamza, Mus'ab bin Ümeyr, Hz. Ömer, Hz. Ali ve diğerleri. Allah bizlere de vermiş olduğumuz sözü tutabilmeyi nasip eylesin. Allah bizlere dünya hayatının bu imtihanını en iyi geçebilmeyi nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz ahde vefa noktasında çok üzerine duruyor. Çok önemli olduğunu söylüyor. Bir müminin en önemli özelliklerinden biri olduğunu söylüyor. Yine kıymetli Müslümanlar, bizler bir başka nokta bu zor zamanlarda insanların biraz daha geçim sıkıntısı yaşadığı şu zaman dilimlerinde Allah için yardımlaşmalı, Allah için birbirimize destek olmalıyız. Ve yapmış olduğumuz iyiliğin karşılığını Allah'tan bekleyerek yapmalıyız. Bu noktada Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Medine'de Ensar arasında en fazla hurmalığı bulunan sahabi Ebu Talha idi. Ebu Talha'nın en sevdiği malı da Mescid-i Nebevi'nin karşısında Beyruha adlı hurma bahçesiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu bahçeye girer ve oradaki tatlı sudan da zaman zaman içerdi. Enes radıyallahu anh Efendimiz sözüne şöyle devam ediyor. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye, birre, takvaya erişemezsiniz. Ayet-i kerimesi nazil olunca Ebu Talha radıyallahu anh Efendimiz hemen Efendimizin yanına geldi ve Ya Resulallah, Cenab-ı Hak sana verdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye erişemezsiniz ayetini gönderdi. Ve devam ettim. En sevdiğim malım Beyruha adlı bahçedir. Onu Allah rızası için sadaka ediyorum dedi. Sadaka olarak veriyorum dedi. Allah'tan onun sevabını ve ahiret azığı olmasını dilerim. Beyruha'yı Allah'ın sana göstereceği şekilde kullan dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, aferin sana. Karlı mal dediğin işte budur. Seni duydum Ebu Talha. Onu akrabalarına vermeni uygun görüyorum. Ebu Talha öyle yapayım ya Resulallah dedi ve bahçeyi akrabaları ve amcasının oğullarının arasında taksim etti. Kıymetli Müslümanlar, Ali İmran suresinde geçen o ayet-i kerimede sevdiğiniz mallardan Allah yolunda infak etmedikçe birre, takvaya eremezsiniz. Gerçekten Allah için sevdiklerinizden vazgeçebiliyor musunuz? Gerçekten Allah için verilmesi gerektiğinde malınızdan, yeri geldiğinde canınızdan vermeye hazır mısınız? Allah için veremeyen, Allah için yürüyemez, Allah için koşamaz, Allah için ölemez. Evet, sloganik olarak birçok insan birçok cümle kullanabilir.